Hay maşallah, şu İMC usulüne bak.
Şey, onu koparmadan bu sefer yapalım.
Şu güzelliğe bak.
Koparmadan yapsak olmaz mı? Böyle açsak hiç uçma şeyi de olmaz. Tamam. Hayır hayır, üçünü. Üçünü açalım.
Evet.
Hiç kesmiyorum. Onu kesmek hata yap.
Köy derneğimizin yaptırmış olduğu köy okulumuzun hizmet binası olarak kullanılması. Okulumuz gayet güzel bir şekilde her türlü tamiratı, her türlü bakımı, onarımı yapılmış vaziyette. Biz de dernek olarak İstanbul'da köylülerimizle birlikte hem açılışını yapmak için hem de bir köyümüze, gençlerimizi, gerek hiç gelmeyen yaşlı insanları tekrar köye çekmek için, köyü sevdirmek için böyle bir üçüncüsünü düzenlediğimiz Çamlık Festivali düzenledik derneğimiz olarak. Geldik, okulumuzu gördük. Gayet güzel. Çok güzel. Evet. Karşı dağımız. Şöyle lavabolarımızı bir gösterelim. Daha tam olarak buradaki tamiratlar bitmemiş. Biz yine de şöyle bir çekim yapalım dedik. Bakalım nasıl olmuş. Evet. Oo, çok güzel lavabomuz, aynamız. Her türlü şey düşünülmüş. Oo, harika. Çok güzel. Bazı yerlerin daha tam olarak tamiratı bitmedi, tamamlamadı. Ben yine de çekeyim dedim. Burası da bayanlar tuvaleti. Lavabo. Evet. 3 adet tuvalet, daha inşaatı tam olarak bitmemiş, tamamlanmamış. Burada ayrı bir kapı, kocaman bir yer çıkmış. Evet. Buraya bir su deposu konmuş. Büyük bir su deposu.